Küçükçekmece'de aslında niyetimizin hiç de böyle olmamasına rağmen, aslında aklımızın ucundan geçmemesine rağmen böyle bir şekilde bir çok az bir kesim de olsa kişileri üzdüysem onlardan da özür diliyorum. O parkları çocuklarımız için yapıyoruz. O parklarda bu çocuklarımıza Cumhuriyet sevgisini ve sevdasını, bayrak sevgi ve sevdasını bunlara yaşatmaya çalışıyoruz. İlçemizdeki bir mahallede yıllardır P K K bayrakları asılırken neredeydiniz? Bunu sormak istiyorum. Ben geldikten sonra oraları Türk bayraklarıyla donatıldı. Türk bayraklarıyla o mahalle ben geldikten sonra tanıştı. Bunu da hatırlatmak ister. Bu yüce meclisi saygıyla selamlıyorum. Bu parkı bizim Park ve Bahçeler Müdürlüğümüz tarafından, Park ve Bahçeler Müdürlüğümüzün projesi dahilinde yenilenmesi yapılmıştır. Ancak arkadaşım da biliyor, neden söylemedi bilmiyorum. Park Bahçeler Müdürümüz geçmiş dönemde de müdür olan çok düzgün, çok doğru bir arkadaşımız. Aynı arkadaşımızdan devam ediyoruz. Değerli arkadaşlarım, çocuklarımıza Küçükçekmece'de bu Cumhuriyet sevdasını aşılayabilmek için, bu bayrak sevdasını aşılayabilmek için, bu bayrak sevdasıyla, millet sevdasıyla, Kuvayi Milliye sınırlarının bu toprakların sevdasıyla yetiştirebilmek için ben elimden gelenin fazlasını yapmış bulunmaktayım.